Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli mümin kardeşlerim, bugünkü konumuz abdestli olup olmadığını unutan ya da abdesinden şüphe eden bir kimse ne yapmalıdır? Bir kimse abdest aldığından emin olduğu halde abdestini bozup bozmadığı konusunda şüpheye düşerse o kimse abdestli sayılır. Öte yandan abdestini bozduğunu bildiği halde sonradan abdest alıp almadığından şüphe eden kimse ise abdestsiz sayılır. Çünkü kesin olarak bilinen bir şey şey şüphe ile or o ortadan kalkmaz. Allah'a emanet olun. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselam Aleyküm.